Bugün sizlerle birlikte basketbol arena oynayacağız arkadaşlar. Ben takımımı kurdum. İki tane, üç, üç tane karakterim var arkadaşlar. Hemen elmasımızı alalım. Yok. Evet tamam. Evet arkadaşlar aldık ve oyuna giriyoruz. Hemen girelim. Maç yap. Evet arkadaşlar giriyoruz. Oba. Kim bakalım? Hadi bakalım. Evet gel bakalım. Sana alayım ben bir. Evet arkadaşlar. Gelme gelme. Evet arkadaşlar hemen şöyle kızla bir basket attık. Bir. Evet olmadı. Fıtır fıtır. Ya ben seni dondurayım. Böyle. Evet. Hayır olmadı. Hayır hayır hayır. Top git be. Bana gel. Ay olmadı. Şöyle. Hayır. Hadi hadi. Hadi hadi. Bu nasıl bir basketbol maçı? Evet böyle al. Hemen fıçı. Evet ve boom. Hemen oyuncumuz değişti. Ben şu... Ya Ronnie. Bak şimdi. Gel. Atalım Ronnie ile. Gel. Yok, ikilik attı. Neyse. Hadi. Evet. Şimdi gel sen. Sen. Gel. Ve basket. İkilik attı. Hadi. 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 Evet arkadaşlar. Kazanıyoruz. Hemen iyi oyundu. Evet arkadaşlar. Kan ben kazanıyorum. Sıradaki maç. Bakalım kim geliyormuş benim karşıma. Seviye iki. Gelin bakalım. Hmm, aynıymış. Evet ikimiz de hızlıyız. Hemen şöyle bir adam bana güzel şeyler yapıyor. Ben onu dondurdum. <laughs> Bak. <laughs> İş işe kaldı. Evet bir basket. Üçlü geliyordu. Ana döndüm. Neyse beni alamaz gene de. Hadi evet havada tuttum. Ve üçlük. Benim adım Ammar Kayra Çavuşoğlu. Alayım şunu ben. Evet. Bir dakika. Bu nasıl bir miç? Miç. Ve üçlük sayı geliyor. Lan.
<laughs> Evet, sıra benim oyuncumdu. Böyle güzel. Hadi, hayır hayır hayır. Şimdi sen alacağım şöyle. Hadi, hayır hayır. Hayır. Benim bu, benim. Çok saçma. Ve gene kazandık arkadaşlar. Böyle gene alıyoruz. Hemen bir galibiyet geri dönelim. Hemen bir dakika. Kilitli sandıklarımızı açalım. Şunu aç. <laughs> Bakmadan açtım işte. Ne? Neyse. Evet abi. Oo, forma forma. Kırmızı forma. Gel bakalım. Evet. Sonra geçelim. Topla. Hmm, bunlar lazım. Neyse. Çıkalım şuradan. Şöyle şuradan da çıkalım. Şuradan da çıkalım. Nerede? Şunu al. Değiştir. Bir dakika. Nerede? Bir dakika. Neyse forma giydiriyoruz. Forma giydirmek istiyorum. Neyse. <laughs> Buna gibi. Evet arkadaşlar, öbür tura geçiyoruz. Oo, birinciyim arkadaşlar, çok güzel. Hadi bakalım kimle oynuyormuşum. Evet arkadaşlar. Gelin bakalım. Anam. Neyse. Şimdi gelin de görelim. Hemen don. Don. Don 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 don. Ben, ben hızlı söylüyorum. Hemen buradan bir güzel bir atış. Onun atışı olmayacak. Evet. Böyle fotoğraf. Evet. Üçlük. Hadi. Evet be. Bu kadar. Yedi sayım var. Gelin. Fıt. Evet. Hadi hadi. Evet. Bu kadar. Gel gel gel. Şöyle alalım. Don. Buna. Nasıl bir maç? Nasıl bir maç? Hayır. Ya üçlük sayı neydi? Neyse. Lan abi bir sayı atamamışlar. Bir sayı atmışlar bari. Neyse, güzel atış. Evet.
Evet, olmadı. Böyle evet. Böyle yersiniz. Hadi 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 hadi. Yap. Evet arkadaşlar. Atamadım ya. Neyse. Evet güzel. Az saniyeler kalmış. Şunu al. Hadi. Bu nasıl bir maç? Evet. Evet arkadaşlar on sekiz. Ve zaten dokuzlar. Evet arkadaşlar gene kazanıyoruz. Böyle bir kazanma şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle alınır. Fıç. Puh. Böyle alınır arkadaşlar. Hemen öbür turumuza geçelim. Seviye bir ve beş. Gel lan. Ben sizden mi korkacağım? Bakalım nasıl. Oba. Adamda daha iyi oyuncular varmış. Ama sen beni alamazsın. Fıçı. Bu ne lan? Bu ne ya? Proymuş adam. Neyse ben de şuradan üçlük atayım. Gel. Gelmiş adam. Belki kısaltmıştır. Of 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 öyle bir atış yok lan. Ya son anda kırıldım be. Uba evet. Bir dakika. Al. Fatra fat face. Bang sen bana place. Ben de hala kaçmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar gene adamlar güzel oyuncular olabilir ama oyunu güzel oynaman gerekir. Evet güzel oynadık. Hadi fut. Bu ne ya? Evet arkadaşlar enerjim bitmek üzere oyuncumun ha yeni geldi. E, put. <laughs> Adamın kafasına geçiyor. Anam görmez oldu. Böyle ana. Hadi. Hadi hadi. Hayır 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 hayır. Ya. Neyse arkadaşlar gene kazanıyoruz. Arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Yepyeni videodan gelmişiz. Like atın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye bye.